Ağlamadığı bir Türkiye'yi inşa etmek durumundayız. Bunun için uğraşmak zorundayız. Annelerin ağlamadığı, annelerin mutlu olduğu, anneler çocuklarının ne için öldüğüne bakmazlar. Anneler çocuğunun öldüğüne bakar. Helva, cenaze sizin evinizden çıkmıyorsa helva elbette tatlıdır. Televizyonlarda ya da siyasal anlamda cenazeler üzerinden siyaset yaparız ama bir de gidip annelere soralım. O anneler acaba o cenazeyle ilgili neler söylüyorlar? Bizim içimizde yaşadığımız o duyguları o anneler ne şekilde ifade ediyorlar? Bir de onlara sormak lazım. O yüzden içinde bulunduğumuz bu süreci son derece iyi görmek gerekiyor. Son derece hassas bir süreçteyiz. Türkiye'nin kronikleşmiş, belki de 100 yılı bulan ciddi bir ekonomik, siyasal, sosyal, kültürel sorunlara mal olmuş sorununu çözmek için hep beraber çalışmak zorundayız. Partimizin en büyük sloganı şuydu: bu sorun çözülecekse milletin meclisinde çözülmelidir. Tezlerimiz hayat buldu. Bir şekilde partimizin söylemleri hayat buldu. Şu anda Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu adı altında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hayata geçirilen komisyona bir şans vermek gerekir. Türkiye için tarihi bir öneme sahip olan bir komisyon olmasını ümit ediyoruz. Hepimiz bunu ümit etmek durumundayız. İnsani düşünce bunu gerektirir. Biz